Merhaba arkadaşlar, bu videoda elektriksel kuvvet konusunu işleyeceğiz. Elektriksel kuvvet noktasal elektrik yükleri arasındaki itme ya da çekme kuvvetine karşılık gelen bir yasadan oluşan kavramdır. İki tane yükünüz var arkadaşlar. Diyelim ki birinci yükünüz artı Q, diğeri normal Q yükü olsun. Aynı işaretler birbirlerine itecektir. Bu bu tarafa doğru sağ yönde bir kuvvet. Bu da sola doğru bir kuvvete maruz kalacaktır. Ancak kuvvetler vektörel bir nicelik olduğu için ok yönleri birbirlerine ters olup büyüklükleri birbirlerine eşittir. Biz bu Coulomb kuvvetini nasıl hesaplıyoruz dediğimizde K dediğimiz bir sabit değerimiz var. Coulomb sabiti olarak karşımıza gelir. Yük değerlerimizi çarpıyoruz. Büyük olan Q çarpı küçük olan Q bölü aralarındaki uzaklığın karesine böleceksiniz. Buradaki K Coulomb sabiti ortamın elektriksel geçirgenliğine bağlı olarak değişen bir katsayıdır. Ve biz bu K'nın değerini sorularda 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton metre kare bölü Coulomb kare şeklinde değerlendiriyoruz. Parantez içinde soru köklerinde arkadaşlar bunu verirlerse formülde yerine yazabiliriz. Eğer yükleriniz arkadaşlar aynı işarette değilse, bir artı diğeri eksi verilirse bizler biliyoruz ki zıt işaretler birbirlerini çekerler. Uygulanan kuvvetler bu sefer birbirlerini çekme yönünde uygulanır. Büyüklük hesabı yapılırken arkadaşlar büyüklüğünde bir değişme oluşmaz. Yine Coulomb sabiti dediğimiz K değerimiz var. Yüklerimizi çarpıyoruz. Aralarındaki uzaklığın karesine böleceğiz. Burada dikkat edeceğiniz nokta şudur. Coulomb kuvvetinin sayısal büyüklüğünü bulurken yüklerin büyüklükleriyle doğru orantılıdır. Büyüklük değerleri arttıkça uygulanan Coulomb kuvveti artarken aralarındaki uzaklığın karesiyle ters bir orantı bulunmaktadır. Aralarındaki uzaklık arttıkça çekim kuvvet değerleriniz azalmaya başlayacaktır. Evet arkadaşlar, çok önemli bir notumuz var. Bu notla sürekli soru karşınıza gelecek. Şimdi bu notu bir yorumlayalım. Bir ipi arkadaşlar tavana ipi asıyorlar. Bu ipin ucunda kütleler bulunmakta. Birinci kütle M1 kütlesi, bu taraftaki kütle M2 kütlesi. Biliyorsunuz ki yer çekimi ivmesine bağlı olarak bu cisimlerin aşağıya doğru bir ağırlıkları bulunmaktadır. Bizler ağırlığı bulurken ağırlık dediğimiz kavram kütle ile yer çekimi ivmesinin çarpımıdır. O zaman bu cismin aşağıya doğru M1G kadarlık bir ağırlığı bulunmaktadır.
Buraya konulan yüklerin işaretleri artıya artı olduğu için aynı işaretler birbirlerine bakın sağa ve sola doğru itmektedir. İşte bu iten kuvvetlere elektriksel kuvvet adını vermekteyiz. Sola doğru uygulanan elektriksel kuvvet yerçekim ivmesine bağlı olarak oluşan ağırlık ve ipin uzantısını uzattığınızda arkadaşlar şurada bir T1 gerilme kuvvetini göreceksiniz. Burada yorum sorularını yaparken eğer buraya konulan cisimlerin kütleleri eşitse aralarındaki açılar ilişkisi birbirlerine eşittir. Eğer M1 kütlesi M2'den daha büyük ise ağır olan kütlede açılma daha az olacağından dolayı alfa 1 değeri alfa 2 değerinden daha küçük olmalıdır. Eğer ki sizin M1 kütleniz M2 kütlesinden daha küçük ise hafif olan kütleler hareket olarak daha kolay hareket edeceğinden dolayı ipi daha çok açacak. Bundan dolayı da alfa 1 değeri alfa 2 değerinden daha büyük olacaktır. Bakın şuradaki ip gerilmesi T1'in hesabını yaparken vektörlerden hatırlayacak olursanız sola doğru olan elektriksel kuvvetle aşağıya doğru ağırlığın bileşkesinden ip gerilmelerin değerlerini hesaplayabilirsiniz. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar alıştırma yapalım. L küresi serbest bırakıldığında hareket etmediğine göre D1'in D2'ye oranı nedir? Bakın arkadaşlar soruyu yaparken hangi küre serbest bırakıldığında hareket etmiyor? L küresi. O zaman bizim çalışma alanımız arkadaşlar L küresi üzerinde olmalıdır. Şimdi bir taraf eksi bir taraf artı. L'nin üzerindeki durum araştırıldığı için eksi ile artı birbirlerini çekmek isteyeceklerdir. Bu sola doğru bir elektriksel kuvvete maruz bırakacaktır. Aynı şekilde burası artı, burası eksi. Artı eksiyi çekecektir. L küresi üzerinde çekim kuvvetini oluşturursak bu tarafta da bir F2 kuvveti oluşmalıdır. Bunlar hareket etmesine engellenen bir durum söz konusu olduğu için F1 ile F2 kuvvetinin sayısal değerlerinin birbirlerine büyüklük olarak eşit olması gerekir. O zaman F1 kuvveti hangi yükler arasında oluşuyorsa bunun için bir denklem yazalım. K çarpı yükümüz 3Q, diğer yükümüz 2Q bölü aralarındaki uzaklık D1'in karesi eşittir diyoruz.
F2 kuvveti artı 2Q ile eksi Q arasında oluşmuş. Artı 2Q, Q bölü aralarındaki uzaklığın karesi şeklinde belirtiyoruz. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar, kuvvet kavramı vektörel olduğu için eksi olan işareti formüle yazmıyoruz. Çünkü biz formülde büyüklük hesabı yapıyoruz. İşlemi düzenlersek 2Q'lar birbirlerini sadeleştirir. K'lar birbirlerini götürür. Q değerleri de gitti. İçler dışlar çarpımından 3D2'nin karesi eşittir D1'in karesi. Her tarafın karekökünü alacak olursak kök 3D2 eşittir D1. D2 sayısına 1 yazacak olursanız D1'in değeri arkadaşlar kök 3 olacaktır. Oranladığınız zaman kök 3 bölü 1'den cevabınız arkadaşlar kök 3 olarak karşımıza gelir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. K noktasındaki yükün O noktasındaki yüke etki eden bileşkesi 4 Newton'dur. O noktasındaki yüke etki eden bileşke elektriksel kuvvet kaç Newton olmalıdır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar K noktasındaki yükün yani artı 2Q'nun O noktasındaki artı Q'nun üzerinde oluşturduğu kuvvetin değeri 4'müş. O zaman yazıyorum formülü. Kuvvet eşittir K çarpı birinci yükümüz 2Q, diğer yükümüz Q, aradaki uzaklığın karesi kuvvettir. Bu kuvvetin değeri soruda 4 olarak verilmiştir. Biraz düzenleme yapacak olursak 4 ile 2'yi sadeleştirdik. K çarpı Q çarpı Q bölü D kare kavramının 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diğer ifadeleri buna benzetmeye çalışalım. Artı 2Q ile Q arasında artı artı ittiği için şu tarafa doğru arkadaşlar bir 4 Newton'unuz vardı. Şimdi bu ikisi arasındaki yüke bakıyorum. 1 artı 1 eksi. Artı eksi arkadaşlar yine çekecek. Artı eksiyi çekeceğine göre şöyle yeşil olarak gösterdiğim bir kuvvet olacak. Bu kuvvete F1 kuvveti diyelim. Ve biz bu F1 kuvvetini bir hesaplamasını yapalım. F1 kuvveti K çarpı yükümüz Q, diğer yükümüz 2Q, aradaki uzaklığın karesi. Bakın biz burada K çarpı Q, Q bölü D karenin değerinin 2 olduğunu zaten bulmuştuk. Burada yerine yazacak olursanız F1 kuvvetinin değerinin de yine 4 Newton'a karşılık geldiğini görürsünüz. O zaman F1 kuvveti yerine 4 Newton'u yerleştirdik. Son yükümüz arkadaşlar 3Q'nun Q üzerindeki etkisi. Bu artı, bu da artı ise artı artı arkadaşlar aşağı doğru iter. Buraya da F2 kuvveti diyecek olursak şu aşağıda hesaplamasını yapalım. K çarpı 3Q çarpı Q bölü D'nin karesi. Buradaki uzaklığınız arkadaşlar soruda D olarak verilmiş. Düzenleyecek olursak 3KQ Q bölü D kare kavramı arkadaşlar. Şuradaki değer 2 olduğuna göre bu değerin de 6 Newton'a karşılık geldiğini söyleyebiliriz. O zaman F2'nin değeri de 6 Newton olduğuna göre son düzenlemeyi yapalım. 4, 4 sağa doğru arkadaşlar 8, aşağıya doğru 6 ve bunların arasında 90 derece olduğuna göre bileşke kuvvetinizin değerinin 10 olduğunu söyleyebiliriz. Hesaplama kısmı arkadaşlar biraz matematiksel işlemlerle yürüyor. Matematik bilgilerinizi kullanarak sonuca çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi bir başka notumuz var arkadaşlar. Bu notumuz bizim için çok değerli. Çünkü sınavlarda karşınıza gelecek bir kavram. Bir ipin ucuna ağırlıklarımızı asıyoruz. G1 ve G2 iki tane cismimizin ağırlığı var. Artı Q1 ve artı Q2 olmak üzere iki tane yükümüz var. Buradaki en üstteki ip gerilmesi bize sorularda sorulursa unutmayın, T1 ip gerilmesi bu iki yükün birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetten etkilenmez. Sadece cisimlerin ağırlıklarının toplamı T1 gerilme kuvvetine eşittir. Yani cisimleri ters bile çevirseler en üstteki ip gerilme kuvveti bu durumdan etkilenmez. Sizler T1'i bulurken sadece cisimlerin ağırlıklarına odaklanacaksınız. Ancak T2 için aynı şeyi söyleyemeyiz. T2 iki yükün arasında bulunan bir iptir. T2 burada yukarı yönde çekilmek istenirken bakın cismin aşağıya doğru bir ağırlığı var G2. Bir de yükleri artı artı itmiş elektriksel kuvvetiniz bulunmakta. T2'nin hesabı yapılırken yukarı çeken kuvvetlerin değeri T2, aşağı doğru çeken kuvvetlerin değerlerinin toplamlarına eşittir diyoruz. Arada bulunan T2 ipi için arkadaşlar elektriksel kuvvetin bir önemi varken en üstteki gerilme kuvveti için elektriksel kuvvetin bir önemi bulunmamaktadır.
Hemen bunu pekiştirmek için bir örnek yapalım. İki tane ağırlığınız var arkadaşlar. P ve P. En üstteki ip gerilmesi olan T1'in alttaki T2'ye oranı 1/3 olarak verilmiş. Bakın T1'i bulurken demiştik ki cisimlerin sadece ağırlıklarına bakın. T1 gerilme kuvveti şu an iki tane ağırlığı taşımaya çalışıyor. P ve P'nin toplamından 2P değerine sahiptir. T1'i T2 oranladığınızda bu oranın 1/3 olması için T2'nin arkadaşlar 6P değerine sahip olması gerekir. Bize elektriksel kuvvet kaç P'dir diye sorulmuş. Hemen düzenlememi yapıyorum. Aşağıya doğru bir P'miz var. Yukarı yönde bir T2 ipimiz var. Buradaki iki yük birbirini ittiğine göre elektriksel kuvvetimiz aşağı doğru. O zaman T2 değeri elektriksel kuvvet ile P'nin toplamına eşittir. T2'nin 6P olduğunu biliyorsak elektriksel kuvvet ile P değerini topladığınızda 6P olacaksa buradan elektriksel kuvvetin 5P değerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Lütfen arkadaşlar en üstteki ip gerilmesini kullanırken elektriksel kuvvete bakmayın. Sadece cisimlerin ağırlıklarına bakarak soruyu yorumlayın. Bir diğer sorumuz arkadaşlar bir yorum sorusu. Yüklü K ve L küreciklerini taşıyan ip gerilmeleri eşittir. Kürelerin 1. Yük miktarları, 2. Kütleleri, 3. Birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerden hangileri kesinlikle eşittir diye sorulmuş. Öncelikle şekle baktığınızda arkadaşlar iki tane ip ucunda kütleler bulunuyor. Bunlar birbirlerini arkadaşlar itmiş ki aralarındaki açı oluşmuş. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. K, L'yi bu tarafa doğru ittiyse L de K'yı arkadaşlar itmiştir. Uygulanan kuvvetler kesinlikle birbirlerine eşittir. Ancak açıları bilmediğiniz için ya da iki yük arasındaki yük büyüklüklerini ya da aralarındaki uzaklıklar bilinmediği için kütleleri veya yük miktarları hakkında kesin bir bilgiye ulaşamam. Sadece bu iki cismin ittiğini ve aralarında oluşan kuvvet değerlerinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı da arkadaşlar cevabımız kesin sorusu olduğu için yalnız üçüncü öncül doğrudur diyebiliriz.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar, bir kareli sistemde yükleri yerleştirmişler. Aralarında bir Coulomb kuvveti oluşturmuşlar ve bu iki yükün arasındaki bağlantı nasıl olmalıdır diye sorulmuş. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar uygulanan kuvveti vektör olarak oluşturuyorum. Sağ, sola doğru bir karelik bir mesafe var. Yukarı yönde ise arkadaşlar 2 birimlik bir mesafe var. Bu bir birimlik mesafe Q1 ve Q arasında oluşan bir durum. Her kare eşit olduğuna göre şu şekilde bir bağlantı kullanıyorum. Bir birimlik etkim K sabitini yazıyorum. Q1 çarpı Q bölü aradaki uzaklık 3D'nin parantez karesinden 9D karedir. Aynı şekilde şurada oluşan 2 birimlik etkim K çarpı Q çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık arkadaşlar D'nin karesi. Bunları oranladığınız zaman K'ların ve Q'ların D karelerin birbirine götürdüğünü göreceksiniz. Buradan Q1 değeri içler dışlar çarpımından 9, Q2 değerinin ise arkadaşlar 2 değerine sahip olduğunu göreceksiniz. Bu ikisinin oranı arkadaşlar 9 bölü 2 olacak. Ancak işaretine dikkat etmeliyiz. Buradaki yük buradaki yükü çektiğine göre arkadaşlar işareti Q1'in eksi olmalıdır. Çünkü burası artı, artı.